İsmet abi hoş geldin Didim'e.
Hoş bulduk.
İsmail.
Gördüğünüz gibi Türkiye'ye tek tek dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün Didim'deyiz. Didim'de telefon tutan kardeşim, diğer kardeşlerim, aboneler. Geldik. Tanıştık. Kısa bir gezi turu. Arkasından derelere ineceğiz. Derelerde altın nasıl çıkartılır? Altın nerelerde olur? Ham nasıl yapılır? Presler nedir? Bunları tek tek öğreteceğiz. Evet, bazı arkadaşlar var. Sadece şuraya da gel, buraya da gel. İşte buraya geldiğin bana niye haber vermedin? E be kardeşim sen bana bir adım atmamışsın. Ne aboneliğin var, ne beğenilerin var, ne yayınlara gelmiş bir hediye atmışsın. Sadece istemesini biliyorlar. Onlar daha çok bekler. Adım atanlara biz adım atmasını biliyoruz. Şu an buradayız. Doğru mu?
Fazlasıyla oluyor. Hoş geldin abi tekrar Didim'e. Burası Altınkum, Didim. Arkası marina. Yat tur gezilerinin yapıldığı yer. Burası anıt. Didim anıtı arkadaşlar. Sağ tarafımızda marina var. Alabildiğince deniz ve ırmak dolu. İsmet abimle
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Üye olup veya yayınlarıma birkaç kez gelip aklına göre tek tük gelip giden arkadaşlar. Unutulanlar unutanlar asla unutmazlar. Ben kimler geliyor, kimler gidiyor bu yayınları en az iki kez izliyorum. Kimler beğeni yapıyor, kimler ne yapıyor onları takip ediyorum. Gittiğim kişileri de oradan seçiyorum. Herkese bol sarılar, bol nasipler. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.